Online eğitimi iki şekilde düşünebilirsiniz. Biri canlı, biri banttan.
Canlı yayında ne oluyor mesela?
Canlı yayında şöyle oluyor. Mesela biz Türkiye'de ilk 6 Sigma yeşil kuşak ve kara kuşak eğitimlerini başlatan firmayız. Şu anda da başka bir kuruluş yok online eğitim veren. Online canlı olarak, webinar olarak haftanın iki günü, akşamları 3'er saat eğitimler veriyoruz.
Hı.
Ve verdiğimiz eğitimler istatistik eğitimleri, temeli istatistik olan ve ağır eğitimler. İnanın çok ağır ve ciddi formülasyonlu eğitimler.
Hı hı.
Şimdi canlı canlı.
Canlı oluyor bunlar. Ve peki soru sorabiliyorlar mı?
Tabii tabii.
Yazıyorlar.
Akşamları saat mesela şu anki programımız 7.30'da 10.30'a kadar. Akşamları eğitime katılıyorlar. Bir tek hocayla aynı ortamda değiller.
Hı hı.
Hocayı görüyorlar, eğitmeni görüyorlar, eğitmenin sorularını soruyorlar.
Soru sorabiliyorlar.
Masaüstü paylaşımlarını yapıyorlar. Sorularını masaüstündeki sorularını bile gösterebiliyorlar.
Bu sadece o şirketin çalışanları için geçerli bir eğitim.
Yok, genel katılıma açık. Genel katılıma açık.
Genel katılım için.
Yani A firmasından, B firmasından birer, ikişer, üçer kişi veya direkt firmaya özel.
Hı hı.
Mesela en son Hyundai'de yapmıştık.
Hı hı.
Firmaya özel eğitimler olabilir. Çalışanlar akşam mesai sonrası giriyorlar.
Peki oldu.
Evde oturarak
O anda yolda bir işi çıktı. Evde bir sorun var. Oturamadı bilgisayarın başına.
kaydı var. Kaydını yapıyoruz. Online eğitimin, canlı eğitimin kayıtlarını alıyoruz.
Hmm.
O kayıtlarını da tekrar tekrar dinleme imkanı var. O avantajı var.
Öğrendiğini nasıl öğreniyorsunuz? Şimdi eğitimin en büyük etkenlerinden biridir sevgili izleyenler, ölçmek.
Evet, doğru.
Ölçemediğinizi bence yönetemezsiniz.
Doğru.
Nasıl ölçüyorsunuz? O kişinin öğrendiğinden nasıl çok eminsiniz?
Bir, mesela bu canlı eğitimler için bahsedeyim. Bunlar dediğim 4 ay 5 ay süren eğitimler.
Hı hı.
Burada en sonunda sınav yapıyoruz ve bir proje yapmak zorunda ve sürekli her zaman eğitim yapmıyoruz. Bazı zamanlar o 3 saati danışmanlık olarak gerçekleştiriyoruz.
Hı.
Yani sorularını soruyor ve en sonunda bir sınav var. Sınavı geçerse belli bir başarı puanı var. Geçerse onlara başarı sertifikası veriyoruz. Projesini de yaparsa kuşak sertifikası veriyoruz. Tabi bu bahsettiğim 6 Sigma, yalın 6 Sigma için. Diğerleri için ise banttan eğitimlerden bahsedeyim. Onların sonunda sınavlar var.
Hı.
Birçoğunun sonunda sınav var. Sınavdan yeterli puan alırsa başarı sertifikasını hak kazanıyor kişi. Diğer türlü de katılım sertifikasını hak kazanıyor.